Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğum Air Jordan 1 High Dior. Hiç alışık olmadığımız bir kutu bizi karşılıyor arkadaşlar. Daha önce hiç görmediğiniz tarzda bir kutu ve üzerinde Air Dior yazısını görüyorsunuz. Bu ayakkabı Air Jordan markasının şahsi fikrimce en önemli işbirliği. Aynı zamanda çıkış fiyatı en pahalı olan Air Jordan. Bu ayakkabının çıkış fiyatı çok pahalı. Borsa fiyatı daha da pahalı. Bu ayakkabının çıkış fiyatı 2000 dolar. Satın alma detaylarına daha sonrasında geleceğiz. Özel bir kutu açma deneyimi bizi bekliyor arkadaşlar. Böyle yandan açılan mıknatıslı bir kutu. Çok hoş. Üzeri böyle kadife dokusunda. O da çok hoş. Çok sade, büyük ama heybetli bir kutu diyebilirim açıkçası. Açalım hemen kutumuzu. İçinden bir adet zarf. İçinde ne var bakacağız. Bir adet orijinallik sertifikamız ve Dior bez torbaları içerisinde ayakkabımız, ekstra tabanlıklarımız, muhtemelen yedek bağcıklarımız, aksesuarlarımız neler var hepsine bakacağız. İki tane de böyle koruyucu plastiğimiz çıktı. Haricinde böyle ufak bir plastik daha var. Kutudan kurtulalım. Artık bu videoda kutuları atmıyoruz arkadaşlar. Kibarca yana koyuyoruz. Bu videoyu iconicstore.com'un sponsorluğuyla çekiyoruz arkadaşlar. Kendileri kanalımızın yeni sponsoru ve bu ayakkabıyı bize sağ olsunlar ulaştırdılar. Bu sayede biz de böyle bir ayakkabının videosunu çekme şansını buluyoruz. Web sitelerini ziyaret edin. Güvenle alışveriş yapabileceğiniz her türlü orijinal spor giyim ürünü bulabileceğiniz bir marka ve ürünlerin yanında bu şekilde kare kodlu orijinallik sertifikası da gönderiyorlar. Kendileri Fransız bir marka. Hem İstanbul'da çeşitli AVM'lerde hem de Fransa'da çeşitli lokasyonlarda kendilerinin fiziksel mağazaları da var. Oldukça güvenilir bir marka. Alışveriş yapacaksanız kesinlikle tavsiye ederim. Ayakkabımız bu. Şu bez torbadan da bunu çıkarayım. Evet. Bez torbalar da oldukça güzel bu arada. Farklı bir bez torba. Üzerinde Air Dior yazısı olan sağlam bir bez torba. Bez torbalardan da kurtuluyoruz. Şu ufak torbaların içinden ne çıkıyor onu merak ediyorum. Evet. Air Dior anahtarlığı sağlam metalden üretilmiş. Bu da oldukça hoş bir detay. Bunu da koyuyorum. Haricinde başka ne çıkıyor? Yedek beyaz bağcık var bunun içinde arkadaşlar. Bir de Jumpman anahtarlığı var arkadaşlar burada. Bu da sağlam bir metalden yapılmış yine. Bu da oldukça hoş. Bundan da kurtuluyoruz. Air Dior zarfının içinde ne var peki? StockX'ten alındığına dair içinde bir fiş var arkadaşlar. Bu ayakkabı 10.135 dolara alınmış. Şu anki fiyatı ise kutunun üzerinde yazıyordu. Hemen ona da bir bakayım. Bu ayakkabının şu an Iconic Store üzerindeki fiyatı ise 239.780 lira. Böyle bir fiyatı var. 240 bin lira yani. Burada StockX etiketinde de ürünün %100 orijinal olduğu yazıyor. Ben Türkiye'de daha önce hiç Air Jordan 1 High Dior işbirliğinden ayakkabı görmemiştim. Low'larını birkaç kez görmüştük ama Türkiye'de belki bir veya iki tane pair olacak bir ayakkabı. O yüzden bu video çok özel.
Haricinde tabanlığımız var. Ekstra tabanlık. Birazcık daha sert bir tabanlık var arkadaşlar burada. Üzeri plastik malzemeden oluşan ve Dior, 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 Dior yazan bir tabanlığımız da var. Ekstra yanal desteği de olan. Ama bana açıkçası çok kullanışlı gelmedi bu ekstra tabanlık. Bilginiz olsun. Haricinde bu Dior zarfını da bir kenara koyuyoruz. Burada Iconic Store'un bize vermiş olduğu orijinallik sertifikasında ise buradaki kare kodu okutup ürünümüzün orijinallik sertifikasına ulaşabiliyoruz. Siz de şu an ekranda nasıl bir sertifika alacağınızı görüyorsunuz. Iconic Store'u bu sebeple yaptığı işlerden dolayı takdir ediyorum. Türkiye'de premium resell ürünlerinin güvenli alışverişini yapabileceğiniz iddialı bir marka kendileri. Dediğim gibi zaten Fransız menşeli. Şimdi ürünümüze gelelim. Ürünümüzün üzerinde bu arada benim beklediğimin aksine ben açıkçası çok yumuşak bir deri bekliyordum. Çok sert bir deri var arkadaşlar. İçindeki korumalığı da çıkarmak istiyorum. Önce bağcıklarını birazcık açmam gerekiyor. Ayakkabıda kullanılan malzemeler gerçekten kaliteli duruyor. Şu an bu bağcığı içinden çıkarmaya çalışıyorum ki içindeki korumalığı çıkarabileyim. Arkada Mert de eşlik ediyor bize arkadaşlar bu arada. Mert, bu ayakkabıdan kaç tane üretilmişti?
High versiyondan toplam 8500 çift var sadece.
Low'dan kaç tane üretildi? Low'la High aynı zamanda mı çıktı bu arada? Evet. Mert'e çalışmadığı yerden soru sorduk.
<laughs> Sayısını ezbere bilmiyorum low'u.
High 8500 tane üretildi değil mi?
Evet, low'lar daha az ama tam sayısını söyleyeyim.
High'lar daha mı değerli peki?
High'lar daha değerli.
Bu 8124. pair'miş arkadaşlar. Burada ayakkabının içinde de yazıyor. 8500'de 8124 şeklinde yazıyor. Aklınıza bulunsun. Dünyada toplamda bu kadar adet üretilmiş bir ayakkabı. Evet, sonunda çıkarabildim.
Low'lardan 4700 çift varmış. Yani bundan daha az aslında ama daha değerli high versiyonları.
Evet, şimdi bu üründe kullanılan deri arkadaşlar kalın ve sert bir deri. Oldukça kalın. Yani normalde kaliteli derilerde biz çok yumuşak deri görürüz. Burada bu derinin kaliteli olduğu bariz. Gerçek deri, hatta İtalyan derisi kullanmışlar. Ama kalın ve sert yapısı var. Bu aklınızda bulunsun. Böyle yumuşacık bir şey yok yani. Ve kolay kolay zarar görmeyecek kaliteli bir deri. Oldukça da kalın olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse 2-2,5 milim kalınlığı var. Normal bir spor ayakkabıda görmeyeceğiniz derecede kalın bir deri olduğunu söyleyebilirim. Bu ayakkabının en büyük özelliği şuradaki swoosh'un üzerinde Dior yazıları olması. Bu yüzden bu ayakkabıya Air Dior diyorlar. Burada da Air Jordan yerine Air Dior kabartmasını görüyoruz. Haricinde aslında Air Jordan 1 Mid'in ve High'ın birçok rengine benziyor. Burada en bariz farklılık swoosh değil mi?
Evet.
Görünüş bakımından, tabii hissiyat bakımından oldukça farklı. Bu D kısmında da çok güzel bir işçilik yapmışlar. Üzerinde Dior dokuma yazıları olan, yine üst tarafta etikette de Dior Air yazıyor arkadaşlar. Tabanlığımızda sadece Dior yazıyor. Bu ayakkabının tabanlığını çıkarmayacağım. Altındaki işçiliğe bakmayacağım. Eminim altındaki işçilik çok iyidir. Emanet bir ürün olduğu için ve bize bunu inceleme fırsatı verdikleri için tabanlığını çıkarıp bir şekilde zarar vermek istemiyorum. Çünkü ayakkabıların tabanlığını çıkarırken bazen zarar verebiliyorsunuz. Haliyle bu üründe bunu denemeyeceğim. Üzerinde kullanılan derilerin hepsi gerçek deri ve dediğim gibi oldukça sert ve kalın bir yapısı var. Bağcıklar aşırı böyle iyi bir bağcık değil. Air Jordan 1'lerin bağcığına benziyor. Bir tık daha yumuşak. Sadece ön tarafında metal uçların olduğunu söyleyebilirim. Aklınızda bulunsun. Dil kısmında bağcık gözü olarak da yine deri bir parça kullanmışlar. Ayakkabı çok güzel duruyor. Haricinde bu ayakkabının diğer Air Jordan'lardan ayrılan en büyük özelliği ise bu dış taban arkadaşlar. Şeffaf bir dış taban.
Üzerinde de Air Dior yazısını görüyorsunuz. Orta taban ise diğer Air Jordan'larla tamamen aynı bir orta taban, aklınızda bulunsun. Tabanlıkta yine Dior yazısını görüyoruz. İç taraftaki işçilik görebildiğimiz kadarıyla oldukça sağlam duruyor. Bunu da belirtmem lazım. Paddingler bu yan taraf ve arka taraftaki oldukça iyi. Klasik bir Air Jordan 1 High'dan bile daha iyi bir padding var arkadaşlar burada. Yani bu ayakkabı gerçekten ciddi bir işçilik harcamışlar. Çıkış fiyatının 2000 dolar olup Dior mağazalarında ekskluzif olarak satışa sunulmasının da etkisi var diyebiliriz bu olayda.
Ondaki farklı yazı.
Nasıl?
Yazı farklı altındaki. Dış taban.
Hangi yazı?
Dior yazıyor bak elindeki.
Ha, diğer tekinde ise doğrudan Dior yazıyor dış tabanda arkadaşlar. Öbüründe Air Dior amblemi vardı. Burada sadece Dior yazıyor. Aklınızda bulunsun. Dior Fransız bir marka değil mi?
Evet.
Fransız çok ünlü lüks bir marka. Türkiye'de ben birkaç tane mağazasını gördüm. Zorlu'da vardı. İstinye'de de var sanırım. Çok premium, çok fazla mağazası olmayan ama sattığı ürünleri çok pahalıya satan bir mağaza. Hatta ben Zorlu'da Dior'un mağazasını gördüm. Önde güvenlik bekliyor. <laughs> Yani öyle muhtemelen eşkale bakarak almıyorlar Mert. Bizi alırlar mı oraya peki?
O tarz mağazaların genelde hepsinde böyle kapısında bir güvenlik oluyor. Seni sırayla içeri alıyorlar.
Evet, böyle sanki hayırdır kardeş niye geldin?
Dur! Hayırdır hemşerim?
Ya alışveriş yapmaya geldim falan tarzı bir muhabbet dönecekmiş gibi. Fahrettin'i almazlar mesela. Alırlar mı Fahrettin'i?
Sanmam.
Mağazanın önünde bildiğin böyle bodyguard gibi adam bekliyor. Sanki gece kulübüne girmeye çalışıyormuşsun gibi böyle izbandut gibi bir adam var.
Ben Türkiye'de çok karşılaşmadım onu, görmedim ama şeyde yurt dışında görmüştüm.
Evet, bu swoosh detayı gerçekten güzel arkadaşlar. Bazen farklı customize'lar da görüyoruz. Burada adam Air Jordan 1 Mid'in veya High'ın swoosh'unu kesiyor. Dior'un swoosh'undan dikiyor falan. Bu tarz customize'lar da görüyoruz. Birçok farklı işbirliği ayakkabısına da ilham olmuş bir ayakkabı. Çıkış tarihi ne zaman? Evet, Mert'e çalışmadığı yerlerden soru soruyoruz. İçindeki kalıp da arkadaşlar bu arada plastik sağlam bir kalıp, aklınıza bulunsun. Karton veya çöp poşeti tarzında bir kalıp yok. Üzerinde yine Jumpman logosunu görüyoruz. Ayakkabı çok hoş duruyor ya. Hani ama 240 bin lira <laughs> diye düşününce köşede ne kadar paran olacak ki 240 bin liralık ayakkabı giyeceksin acaba? Köşede bir herhalde bir 25 trilyonun olması lazım değil mi? 2-3 trilyonun olsa bile giyeceğim bir ayakkabı değil yani.
Bence de.
Ne zaman çıkmış bu ayakkabı Mert?
2020'de çıktı.
2020'de. High'ıyla Low'u aynı zamanda mı çıkmış?
Aynı zaman.
Aynı zamanda 2020'de çıkmış. 2020'den beri giyilmeyi bekleyen ve muhtemelen daha çok uzun süre bekleyecek bir ayakkabı o zaman bu. Bu videoda beden tavsiyesi vermeye gerek var mı Mert? Bu ayakkabıyı satın alacaklar için beden tavsiyesi verelim mi? Bu ayakkabıyı satın alacak 10 milyonda bir insan için.
Olabilir tabii, niye olmasın. Verelim.
Bence kendi bedenlerini giysinler. Ben dedim ama standart bir Air Jordan 1 High'la muhtemelen aynı.
Bence de.
Ya kendi bedeninizi alın bence, belki de yarım beden büyük alabilirsiniz diyelim. O da bulabilirsiniz. Haricinde arkadaşlar sizleri Telegram grubumuza bekliyoruz. Orada inanılmaz lansman ve indirim fırsatlarından haberdar olabileceğiniz bir grubumuz var. O grupta bunu alın giyersiniz ya da bunu alın satarsınız tarzı tavsiyelerimiz var. Mutlaka oraya gelin. Mert kardeşimiz de orada yine sizle değerli yorumlarını, bilgilerini paylaşıyor. Şöyle çok inceden, çok inceden böyle bir dokunma testi yapacağım. Ama öncelikle şu dil kısmını yapacağım. Dil kısmı oldukça pofuduk. Çok beğendim. Normal bir Air Jordan 1 High'da olduğundan daha pofuduk bir dil kısmı var. Gayet okey bence. Yani aşırı da pofuduk değil ama gayet yeterli. Ve üzerindeki bu kumaş malzeme böyle saten yapıda gibi hafif böyle parlıyor.
O da oldukça hoş. Yan ve arka kısımlardaki pofudukluk çok iyi. Ön taraf tabii çok kaliteli ve çok kalın bir deri kullanıldığı için yumuşak değil. Gördüğünüz gibi çok fazla içine gitmiyor. Çok fazla güç uygulasam da içine gitmeyecek. Böyle sert bir yapıda olduğunu bilmenizde fayda var. Ayrıca ayakkabının birçok yerinde çift dikiş geçmişler. Buradaki yapı ya çok sağlam. Sanki bu ayakkabı kriz de olmaz gibi geliyor bana. Çünkü çok sert. Yani normalde biz kaliteli derilerde hep yumuşak görmeye alıştık ama demek ki sert derilerde kaliteli olabiliyormuş. Bu derinin gerçek olduğunu da biz kontrol ettik. Buradaki deliklerden kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Ayakkabıda kullanılan deriler tamamen gerçek İtalyan derisi, aklınızda bulunsun. Şu arka kısma gittikçe daha da sertleşen bir yapı var. Burada Air Dior dediğimiz gibi kabartma şeklinde bir baskı var. Burada genelde Air Jordan'larda kabartma şeklinde değil de işleme şeklinde, içe gömük şekilde bu logoyu görüyoruz diye hatırlıyorum ben.
Ben baskı şeklinde daha çok görüyorum bunu.
Farklı farklı değişiyor herhalde. O Air Jordan ambleminden daha farklı bir yapısı var. Haliyle buradaki Air Dior ambleminin diğer Air Jordan amblemlerinden daha farklı bir yapısı var. Swoosh zaten olduğu gibi kumaş. Bundan bahsettik. Bu ayakkabı İtalyan derisiyle üretildi dedik arkadaşlar. Aynı zamanda İtalya'da üretilmiş. İlk defa bir Nike ayakkabıda Made in Italy yazısını görüyoruz. Bu açıkçası beni mutlu etti. Christian Dior'a da bu tarz Nike'a yön veren bir işbirliği için sevgilerimizi iletiyoruz Dior'un kurucusuna. Sadece tek bir olay var. Yani hafif hafif yapıştırıcı izleri var burada Mert. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
Yapmayın be kardeşim.
Olmamalı ya. Bunun da olmamalı artık ya.
Bunda olmamalı artık değil mi? Nike'da biz alıştık artık, onları hiç görmezden geliyoruz ama bu pair'de çok yok mesela ama diğer pair'de sanırım. Hemen bir kontrol edeyim. Aynen, burada hafif hafif yapıştırıcı izleri. Yani çok ciddi değil, çok minimal şeyler ama sonuçta bu ayakkabı çıkış fiyatı 2000 dolar. Borsada zaten almış başını götürmüş. O yüzden bunlara birazcık dikkat edin ya. Bence benim diyeceklerim açıkçası bu ayakkabıyla alakalı az çok bu kadar. Yani çok fazla bir şey de gelmiyor. Bu ayakkabı çok fazla diyecek bir şey yok. Çok güzel duruyor tasarım olarak. Senin ekleyeceğin şeyler var mı Mert?
İtalya'da üretim dedik. Onunla ilgili bir şey ekleyeceğim ben hemen.
Evet.
Aslında Jordan 2'ler ilk çıktığı zaman İtalya'da üretiliyorlardı.
Evet ama artık görmüyoruz pek.
Ondan sonra bu baktılar tutmadı Jordan 2'ler. Bu işten vazgeçti. Nike çok fazla zarara girdi. Marka batma işine geldi zaten. Daha önce anlatmıştık.
Evet, pahalı oluyor tabii İtalya'da üretmek arkadaşlar.
Aslında
Yani bir Vietnam'da, Çin'de, orada burada üretmek yerine İtalya'da üretmek işçilik çok daha pahalı olacağı için haliyle pahalı oluyor.
Tabii bu ayakkabı 2000 dolara çıkarıyor. O yüzden istediği yerde üretsin, her türlü kalite yapmak zorunda. Yine de tabii küçük kusurlar görüyoruz.
Evet, şimdi
Selim abinin dediği gibi.
ufak tefek var evet. Burada bir dikiş atması var mesela ama yani çok...
Genel olarak gerçekten kaliteli bir ayakkabı yani.
Evet, gerçekten kaliteli bir ayakkabı. Onu hissettiriyor kaliteli oldu. Sağlam bir ayakkabı. Yani bir Air Jordan 1'in sağlam olamayacağı kadar çok sağlam. Yani yapı olarak Air Jordan 1'i ekstra sağlamlaştırmışlar bu işbirliğinde. Peki Mert, normalde biz bu ayakkabıyı giyer miydin diye bir soru soruyorduk. Bunda ben bu ayakkabıyı giyer miydin diye bir soru sormayacağım. Ne kadar paran olsa bunu alırdım ve giyerdin, onu soracağım. Zaten her türlü güzellik bakımından şaheser, onda bir sıkıntı yok. Ne kadar köşede paran olsa bu ayakkabıyı alır giyerdin?
Biliyorsun sneaker benim için büyük bir hobi aslında. O yüzden çok çok param olsun bunu alayım değil. Ben
250 bin lira olsa hepsini verirdim gibi bir kafayı.
olabilir ya, olabilir. Bilmiyorum, güzel ayakkabı. Ama ilk tercihim bu olur muydu onu sorgularım bak. Bu kadar para verecek olduktan sonra bunu mu alırdım diye sorgularım daha çok.
Evet.
Çok güzel ayakkabılar gelecek inceleyeceğimiz. Belki orada fikrimiz değişebilir. Daha ileri gelecek diye düşünüyorum.
İyi, o zaman satın alma detaylarına gelelim tekrardan. Az çok bahsettik ama bu ayakkabı arkadaşlar 2020 yılında çıktı. 2000 dolara çıktı. 8500 adet üretildi. Şu an ise borsada 10.000 doların üzerinde. Iconic Store'da ise 240 bin liradan işlem görüyor. Bu ayakkabıyı almak için 240 bin lira ödemeniz gerekiyor. Haliyle ciddi bir fiyat. Iconic Store'da arkadaşlar sadece bunun değil, bunun gibi limitli A'dan Z'ye her türlü ürünü bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Web sitesini mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Son düşüncelerimi toparlayacak olursam bence bu ayakkabı malzeme ve materyal açısından gerçekten çok iyi bir ayakkabı. Çıkış fiyatı üzerinden düşüneceğim. Borsa fiyatı tamamen insanlarla alakalı bir şey olduğu için 2000 dolar hak ediyor mu derseniz Dior'un diğer hiçbir ürünü gibi. Yani direkt sadece pragmatik olarak yaklaşırsak tabii ki hak etmiyor. Ama bir 400-500 dolara en kötü hak eder bu malzeme kalitesinden. İtalya'da üretildiği anlamına bakarsak. Ama Dior da böyle bir marka. Dior zaten hak etmediği kadar para ödeyeceğin ürünlerin olduğu bir marka. O yüzden de o mantığa da çok girmemek lazım. Malzeme ve materyal açısından gerçekten çok kaliteli. Türkiye'de ilk defa böyle bir video çekiliyor. O yüzden siz de like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Kanala abone olun. Zile de basın. En az ben bu videoya 2000 like bekliyorum açıkçası. Böyle özel videoya. Bakalım ne kadar hedefimize ulaşacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek bölümlerde ve gelecek efsane içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.